Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte buzla boyama çalışması ve oobleck hamuru yapacağız. Ee, gerekli malzemelerimiz, e, ben böyle cupcake kaplarına böyle renkli boyalar koydum. Renkli su boyaları. Sonra bunu buzluğa koydum ve dondurdum. Şimdi bunları tek tek açıyorum. Buzluktan çıkardım. Şimdi bunları tek tek açıyorum. Böyle renkli renkli parmak boyalarıyla yapabilirsiniz. Burada da mavi var. Farklı farklı renkleri karıştırarak da elde ettim. Mavi. Burada kırmızı var. Şöyle buzumuz. Ve mor buz boyamız. Ve burada da turuncu renk. Şimdi biz bunlarla birlikte benim bir tane meyve sepetim var. E, meyve sepetimi e, buz boyalarıyla renklendireceğim. Sizin de evinizde belki vardır boyama sayfalarınız ya da kendiniz bir resim çizip onun üzerine de serbest boyama çalışması da yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bunu şimdi buz boyasıyla renklendireceğim. Mesela mavi, morla başlayalım. Şöyle tabağını boyuyorum. Evet. Birazcık da çileğimi de kırmızıya boyuyorum. Muzumu sarıya boyuyorum. Sarı buz boyasına. Birazdan göstereceğim size. Sonra maviye boyuyorum. Bunu da kırmızıya, turuncuya boyayalım. Birazcık daha renklendirelim. Bu şekilde şurayı da tamamlayayım. Evet. Buzla boyama çalışmamı tamamladım. Eğer isterseniz serbest bir resim çalışması da yapabilirsiniz. Mesela bu haftanın konusu gezegenler. Böyle renkli renkli gezegenler. Daire daire. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Bu şekilde. Bu da serbest çalışma. Diğer bir etkinliğimiz oobleck hamuru. Oobleck hamuru çocukların çok sevdiği bir oyun. Duysal bir oyun. Oobleck hamuru için gerekli malzemeler iki su bardağı mısır nişastası ve bir bardak su. Şimdi mısır nişastamın içine suyumuzu döküyoruz. Ve güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Oobleck hamuru duysal bir oyundur çocuklar. Elimize aldığımızda, sıktığımızda katılaşan, elimize açtığımızda sıvılaşan bir oyun. Şimdi birazcık, birazdan oobleck hamurumuz olacak. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Siz de bunu evde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Evde bulunan malzemelerle çok rahat yapılabilir. Mısır nişastası ve su. Başka hiçbir şey koymuyoruz. Eğer isterseniz renklendirebilirsiniz. Ee, sulu boya olabilir, gıda boyası olabilir. Ee, parmak boyasıyla renklendirebilirsiniz hamurunuzu. Birazdan katılaşmaya başladı. Birazcık daha yoğurmamız gerekiyor. Şöyle göstereceğim size. Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı hamurumuz. Çok eğlenceli bir oyun çocuklar. Sıktığımızda katılaşan, açtığımızda sıvılaşan bir hamur. Oobleck hamuru. Ben birazcık hamurumu yoğurayım. Ondan sonra size göstereceğim. Siz de bu süre zarfında siz de hamurunuzu bu şekilde yoğurun. Görüşürüz. Bitince hoşça kalın.
Evet, oobleck hamurumun hazırladım ben. Ee, şimdi bakalım nasıl olmuş. Sıktığımızda katılaşan, elimizi açtığımızda sıvılaşan bir duysal oyun. Bu, bu oyunu çok zevkli bir şekilde evde oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sıvılaşıyor. Sıktığımızda katılaşıyor. Açtığımızda sıvılaşıyor. Birazcık daha oynayalım. Evet. Size bol eğlenceli oyunlar diliyorum çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.